Herkese merhabalar. Yakın Pencere kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda zamana, teknolojiye ve yeniliğe rağmen varlığını korumayı başaran birkaç ürüne hep beraber bakacağız. Artık teknoloji o kadar hızlı değişiyor ki hiçbirimiz ayak uyduramaz hale geldik. Aldığımız son model telefonun bir üst modeli iki ay sonra piyasaya neredeyse sürülüyor.
Eğer görüşmezse ben telefonu da kırarım. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
Yeni televizyonumuz bir aya kalmadan eski moda haline geliyor. Fakat öyle ürünler ve öyle araçlar var ki yıllar geçse de kullanımını sürdürmeyi başarabiliyor. Hayati varlıklarını korumayı başaran bu ürünlere baktığımızda ortak bir noktalarının olduğunu görüyoruz. Ne mi bu ortak nokta? Basitlik, uygulanabilirlik. İyi bir tasarım ve yıllarca kullanılabilir bir tasarım nasıl meydana gelebilir? Teknolojik gelişmeler, çağın beraberinde getirdiği yenilikler, toplumsal ve kültürel değişikliklere rağmen bir araç veya bir ürün nasıl varlığını koruyabilir? İşte tüm bu sorulara tasarımlarıyla yirminci yüzyıla ışık tutan Dieter Rams'ın çalışmaları belki de cevap niteliğinde olabilir. Birçok tasarımcıya ilham kaynağı olmuş ve nesiller boyu etkisini sürdürmeyi başarmış Rams, kalıcı ve iyi bir tasarımın meydana gelebilmesi için ilk olarak yenilikçi bir özelliğe sahip olması gerektiğini belirtmiş. Nitekim ortaya konulan ürünlerde yenilik anlayışının hiçbir zaman tükenmeyen ve bitmeyen bir süreç olduğunu düşünürsek aslında yenilikçi olma özelliği çok da doğru bir tespit olmuş diyebiliriz. Dieter Rams iyi bir tasarımın kullanışlı olması gerektiği vurgusunu da yapmış. Nitekim tüketicinin aldığı ürünün kullanışlı ve işe yarama özelliğinden dolayı satın aldığını düşünürsek bu tespitinde çok yerinde olduğu yadsınamaz bir gerçeklik. Yeni nesil teknolojik tasarımların mimarı olarak görülen Dieter Rams, iyi bir tasarımın diğer özelliklerini sıralarken estetik olmasından, ürünü anlaşılır kılmasından ve mütevazi olmasından da bahsetmiştir. Tüketicilerin, yani bizlerin elbette bir ürünü alırken estetikliğine, güzelliğine, sadeliğine ve basitliğine baktığımız doğrudur. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuz vakit yarım asırdan daha fazla önce bunları dile getiren Rams'ın ne kadar haklı olduğunu anlayabiliriz. Uzun yıllar süren ürünlerin meydana gelebilmesi için her ayrıntısının çok ince düşünülmesi gerektiğini öne süren Rams, iyi bir tasarımın çevre dostu olduğunu da belirtmiştir ve yine iyi bir tasarımda bulunması gereken en önemli özelliklerden birinin de uzun ömürlü olmasıdır. Şimdi sizlerle birçok ürüne hep beraber bakacağız. Bakalım yıllara rağmen, gelişen teknolojiye rağmen hala varlıklarını koruyabilen ürünler var mı?
İlk olarak bir kalem ile başlayacağız. Hemen yan tarafında gördüğünüz bu kalem tasarımı ve işlevselliği bakımından öyle basit bir şekilde düşünülüp oluşturulmuş ki neredeyse bir asra yakındır günümüzde birçok yerde kullanımını devam ettirmektedir. Belki şu an bile önemli bir devlet adamının imzalayacağı bir kağıt üzerinde yüklendiği görevi yerine getirmektedir. Ya da bir iş insanın ofisinde dosyalarının üzerinde yazılacak notlar için mürekkebini akıtmaktadır. Veya mahalle arasında ekmeğini kazanan bir bakkal işletmecisinin ellerinde yerini almaktadır. Birçok kişinin hayatında bir kez dahi olsa kullandığı bir tasarıma bakacağız şimdi de. Her yıl değiştirdiğimiz bilgisayar ve cep telefonları bir yana, şu gördüğünüz hesap makinesi otuz yıldır hiç değişmeden elimizde. Bilgisayarlarımızı sık sık yükseltir, parçalarını değiştirir, hatta bir süre sonra yenisini alırız. Aynı durum artık bir bilgisayar gibi çalışan akıllı telefonlarımız için de geçerli elbette. Vadesi dolan ve yeni özellikleriyle kendini hayran bıraktıran akıllı cep telefonları da paraya kıyıp kendilerini bize satın aldırabiliyorlar belirli aralıklarla. Ancak bir cihaz var ki aradan kaç yıl geçerse geçsin ne özellikleri ne de teknolojisi değişmiyor. Evet, hesap makinesinden bahsediyoruz. H P ilk hesap makinesini pazara sunalı bugün itibariyle otuz yıl olmuş neredeyse ve bu hesap makinesi halen temelde iş dünyası ve akademik alanda yoğun olarak kullanılmakta. Şimdi öyle bir ürüne yakından bakacağız ki sizler de duyunca çok şaşıracaksınız. Şu gördüğünüz laptop gelmiş geçmiş en iyi otomobillerden birinin bakımı için yirmi beş yıldır hizmet etmeye devam ediyor. Kompakt elli iki seksen dizüstü bilgisayar bin dokuz yüz doksanların başlarından gelen bir ürün ve özel bir ekran kartı ile çalışmakta. İşin ilginci dünyanın en yüksek teknolojili araba ve teknoloji firmalarından biri olan McLaren Otomotiv halen bu laptopu ve DOS tabanlı yazılımını kullanıyor. Hem de fişini hiç çekmeden. Bilgisayarın görevi ise her biri çok değerli olan yüz adet McLaren Formula bir aracının bakımı. Yine üretim tarihini duyunca çok şaşıracağınız bir ürüne bakacağız. Günümüzde bütün ev hanımlarının isteyebileceği bu temizlik robotları ilk defa bin dokuz yüz elli dokuz yılında tanıtılıp üretilmiştir. Kendi kendine hareket edebilen bu temizlik robotu yarım asırdan bu yana daha çok gelişmiş versiyonlarıyla birlikte kullanımını sürdürmektedir. Daha çok hastanelerde ve güvenlik olaylarının sık görüldüğü yerde hala kullanımını sürdüren bir cihaza bakacağız hep birlikte. İlk olarak bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışlarda üretimine başlanan çağrı cihazları bin dokuz yüz seksenlerde özellikle Amerika'da yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştı. O zamanlar bu küçük kişisel radyo alıcıları sayesinde insanlar sayısal veya sesli mesajları alabiliyor ve görüntüleyebiliyorlardı. Günümüzde yerini akıllı telefonlar almış olsa da henüz tamamıyla ortadan kalkmış değiller. Hastanelerde ve acil servislerde hızlı ve önemli mesajların iletilmesinde hala doktorlar tarafından kullanılmakta. Yakından bakacağımız bu ürünle sizleri biraz eskilere götüreceğiz. Günümüzde artık cep telefonlarımız içinde milyonlarcasına bir tıkla ulaşabildiğimiz müzikler yer almaktadır. Plak, kaset, C D gibi müzik aletlerinin üretimi ve kullanımı yeni teknolojiyle birlikte azaldığı da görülmekte. Ancak plak benzeri ürünlerin aksine kullanımı azalmadığı gibi üretilip satılması her geçen gün artmaya başladı. Bir araştırmaya göre iki bin on iki yılında plak satışları bir önceki yıla göre yüzde on altı artarak dört nokta yedi milyon gibi bir sayı ile satışını gerçekleştirdi. Peki bu denli teknolojinin gelişmesine rağmen plakçaları vatandaşlar neden tercih etmekte? Tüm bunlara rağmen plak neden hala günümüzde dinlenmeye devam ediyor sorusunu da aklımıza getiriyoruz elbette. Bunun birinci nedeni ses kalitesi, dijital müziğin sıkıştırılmış ve boyutları küçültülmüş M P üç gibi formatlarla bize sunduğu müzik detaylardan yoksun ve dijital çağın etkisiyle daha bir soğuk. Dijital formda sıkıştırılan müzik dalgaları orijinal halinden uzaklaşırken bu da duyum kalitesini azaltır vaziyette. Analog olarak basılan plaklarda ise bu ses dalgalarının formu bozulmaz ve iyi hoparlör ve pick-up'larla dinlediğiniz plaklar bize en iyi ses kalitesini verir.
Katip arzu halım yaz yâre böyle güzelim.
Cep saatleri ilk olarak on altıncı yüzyılın sonlarına doğru üretilmeye başlanmıştı. O dönemlerde üretilen cep saatleri dakikaları değil saatleri gösterebiliyordu sadece. Dakikaları gösteren eller ise on yıl sonra ortaya çıktı. Ancak hem tasarım hem de kullanış açısından yüzyıllar geçmesine rağmen cep saatleri günümüzde hayati varlıklarını sürdürmeye devam ediyor. Görüntüdeki askerin dizlerinde yer alan koca makineyi gördüğümüzde aklımıza gelen ilk şeyin günümüzde basın mensupları başta olmak üzere hobi olarak fotoğraf çeken birçok kişi gelmektedir biliyoruz. Evet, bu gördüğümüz koca makine Kodak tarafından İkinci Dünya Savaşı zamanında üretilen ve havadan görüntü almak için kullanılan bir fotoğraf makinesi. Hem tasarım hem de işlevi bakımından günümüzde daha gelişmiş versiyonlarıyla birlikte bu makine varlığını sürdürmektedir.
Şimdi de zamana ve teknolojiye boyun eğmeyen son ürünümüze bakacağız. Üretildikleri ilk günden itibaren ulaştıkları yüksek beğeniyle üreticilerine ticari satış başarıları kazandıran ve sürekli yenilenerek üretimlerine devam edilen araba modellerinin ilk sırasında seksen altı yıllık üretim serisiyle Chevrolet var. İkinci sırada ise yetmiş dört yılla Ford'un F serisi gelmektedir. Yeniliğe, teknolojiye ve değişen dünya şartlarına rağmen varlığını koruyan bu güzel ürünlerle sizlerle birlikte olduk. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle bu tarz içerikleri beğendiyseniz yorumlarda belirtip abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.